Evet arkadaşlar. Şimdi size Truck and Logistics Simulator'de nasıl para hilesi yapılır onu göstereceğim. Önce oyunun kurulduğu klasörü açacağız. Ardından config değerini değiştireceğiz oradan. Ee, Steam abi. Config dosyasını buldunuz arkadaşlar. Şu config'e tıklıyorsunuz. Developer. Developer'e bir yapıyorsunuz. Kaydedip çıkıyoruz. Kaydet diyoruz. Şu an bakıyoruz developer bir. Demin sıfırdı. Şimdi arkadaşlar tek yapmamız gereken oyuna girmek. Oyuna giriyoruz. Ardından ayarlar diyoruz. Ardından Other geldi bak. Other'a tıklıyoruz. Ee, bu arkadaşlar bütün araçları bedava yapıyor. Parayla almıyorsun, bedava oluyor. Bu da para basıyor bakın arkadaşlar yukarıya. Şu parayı görürseniz zaten artıyor buradan. Bu şekilde arkadaşlar. Bu para ekler. Ee, bu da ee, bütün araçları bedava hale getirir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdiden iyi oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.